Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'nın arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı en güzel akşam görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Bugünü yeni paylaşımlarla yaparak hayranlarını mutlu eden güzeller güzel oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini en son ve en özel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirip sizlere takdim ediyorum. Umarım hazırladığım videoları sizler de beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.